Ha. Merhaba arkadaşlar. Nusret bir arkadaş çıkmış. Şöyle ince sakallı, böyle bıyıklı, çirkin bir şey. Bakın arkadaşlar. Şu et seksen kiloluk süt danası. Yakından çek oğlum. dört yüz gram on üç liraya aldım. Şu bir kilo yüz gram otuz beş lira para verdim pirzola. Burası Yozgat'ın Yerköy ilçesi. Buyruk beleş, para almazlar. Bakın arkadaşlar, dört çubuk pirzolaya Nusret'ten arkadaş şöyle süslüyor. Şöyle yapıyor. Şöyle mi yapıyor? Şöyle yapıyor. Ben şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyor. Ver beş yüz lira. Şu büfteğe de şöyle yapıyor arkadaşlar. Şöyle yapıyor abi. İşte doğruyor. Ala pişmiş. Ala kurt yapar. Ala pişmiş et kurt yapar. Şöyle yapıyor. Lan oğlum millet üç yüz bin liraya, beş yüz bin liraya. Sen bir sofraya beş yüz lira hesap veriyorsun. Bu memlekette bin üç yüz liraya asgari ücretle çalışıyoruz. bin üç yüz liraya. Ben aylık aldım. Bir ayda bir aldığım et bütün hepsi bu kadar. El vicdan ya, böyle bir şey olur mu? beş yüz lira, yedi yüz lira hesap, bir milyar hesap ne ya? bin üç yüz lira aylık alacağım, bin lira hesap ödeyeceğim. El vicdan oğlum. Dananın hepsi kaç lira oğlum, kuzun, kuzunun hepsi kaç lira? Benim yedi ecdadım kasap. Nusret Efendi, kapat.